Merhaba arkadaşlar. Vodafone'un yanından haftalık 1 GB almayı göstereceğim size. Öncelikle tarifeler kısmına basıyorsunuz. Dijital servise basıyorsunuz. Güvenliğe basıyorsunuz. Burada 100 GB güvenlik depolama ek paketi. Ona basıyorsunuz. Hani burada 10 lira yazıyor ama biz bunu ücretsiz alacağız. Mesela hattınızda hani hiç para yoksa, hani TL yoksa, TL olmadıysa hani sizden kesmeyecektir. Otomatikman iptal olup 1 GB size gelecek. Servisi başla diyorsunuz, onaylıyorsunuz. Abone diyorsunuz. Geri geri çıkıyorsunuz, gene yapıyorsunuz. 2-3 kere aynı şekilde yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra size mesaj gelecek. Bakın mesela ne diyor burada? Yeterli bakiye bulunmadığı için abone başlatılmadık. Yani yeterli bakiye olmadığı için başlatılmıyor. Değerli müşterimiz 100 GB güvenlik depolama paketi sonlandırılmış diyor. Yani sonlandırılmış demesi yani paketimde para olmadığı için sonlandırıldı. Ama o hediye 1 GB bize hemen gelecek. Ben yaptığım için bana geldi ya mesela. Siz de deneyin, siz de yapın. Size de gelsin. Yani istiyorsanız siz yaparız, sıkıntı değil.